Arkadaşlar merhaba. Bugün on dört Ocak Salı. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberler var. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Gün ortası bayağı bir haber var arkadaşlar. Sırayla şöyle başlayalım. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin inşaat malzemesi satışı ile ilgili bugün paylaşılan bir haberi var. Açıklama şöyle. Şirketimizce yurt içi bir alıcıya toplam altmış dört milyon üç yüz bin T L'lik muhtelif inşaat malzemesi satışı gerçekleştirilmiştir. Yeni işinde ciroya olumlu etkisinin olması beklenmektedir denilmiş arkadaşlar. Diğer haber P C İletişim ve Medya Hizmetleri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin payların geri alınması ile ilgili bir bildirim var. on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Borsa İstanbul'da pay başına on yedi T L on beş kuruş ortalama fiyattan yirmi bin T L nominal değerli P C İletişim payları şirketimizce geri alınmıştır denilmiş arkadaşlar. P C İletişim paylarını geri toplamaya devam ediyor. Diğer haber Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yeni iş ilişkisi haberi. Açıklamada şöyle: şirketimiz ile Acıbadem Sağlık Hizmetleri ve Ticaret A Ş arasında Acıbadem İzmir Kent Hastanesi projesi D blok mekanik tesisat işleri ile ilgili olarak bugün yani on dört Ocak iki bin yirmi beş tarihinde sözleşme imzalanmış. İmzalanan sözleşme bedeli toplamı iki yüz kırk milyon T L, bu K D V dahil rakammış arkadaşlar. Projenin de beş ay içinde tamamlanması planlanmakta. Yeni işinde şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyeceği belirtilmiş. Birleşim Mühendisliği bir bakalım arkadaşlar. Bu haberin etkisiyle bugün nasıl fiyatlanıyor? Yani Birleşim Mühendislik bugün yüzde iki nokta dokuz yükselişte on beş T L yirmi beş kuruştan fiyatlanıyor. Yani hisseyi güzel düşürdüler. kırk üçlerden on beş liraya kadar düşürdüler arkadaşlar. Tarih olarak şurada Eylül iki bin yirmi üçte kırk üç T L'yi görmüş hisse ve şu anda on beş T L yirmi beş kuruştan fiyatlanıyor. iki yüz günlük ortalama on sekizden geçiyor. on sekiz T L'den geçiyor. elli günlük hareketli ortalamada on beş T L kırk üç kuruştan geçiyor arkadaşlar. Şimdi Merko Gıda'nın pay geri alım programının sonlanması ile ilgili bir haber var. Merko Gıda'nın bir tane daha haberi var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi geri alım dönemi başlangıç tarihi on üç Aralık iki bin yirmi dörttü. Geri alım dönemi bitiş tarihi on üç Ocak iki bin yirmi beş. Geri alınan paylar için ödenmiş ortalama bedelde arkadaşlar adet başına on dört T L elli altı kuruş. Geri alımın maliyeti yirmi bir milyon sekiz yüz otuz sekiz bin sekiz yüz on yedi T L.
Kullanılan kaynak iç kaynaklardan, geri alınan toplam pay miktarı da bir buçuk milyon pay alınmış arkadaşlar. Ve on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihli pay geri alım programının on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde bugün sonlandırılmasına oy birliğiyle karar verilmiş. Bir tane daha haber var arkadaşlar. E, Merko Gıda ile ilgili. Merko Gıda yine pay geri alım programı başlatacak arkadaşlar. Daha önceki programı sonlandırıyor. Yeni bir program başlatacak. Başlangıç tarihi on Şubat iki bin yirmi beş, bitiş tarihi de on Şubat iki bin yirmi sekiz olarak burada belirtmişler. Geri alıma konu azami pay miktarı on milyon yüz on iki bin beş yüz altmış bir adet. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı da yüz yirmi milyon T L. Geri alım programının uygulanacağı sürede genel kurul toplantısını mütakip eden en fazla üç yıl arkadaşlar. Yönetim kurulu on üç Ocak'ta böyle bir karar almış. Yeni pay geri alım programı tasarısı ile ilgili olarak kamu aydınlatma platformunda gerekli açıklamaların yapılmasına mevcudun oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Merko Gıda'nın bu iki haberi paylaşıldı. Şimdi Pasifik Teknoloji'nin yani Patek'in yatırımcılarımızı bilgilendirme diye bir özel durum açıklaması var. Açıklama şöyle: şirketimiz yönetim kurulu on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihli toplantısında savunma sanayi teknolojileri alanındaki faaliyetlerini ve ürünlerini geliştirme, ihracat kapasitesini artırma amacına yönelik olarak küresel ölçekteki havacılık şirketleri ile stratejik işbirliği ve ortaklıklar kurma ve potansiyel şirket satın alma konularında fırsatların değerlendirilmesi için çalışma yapmak üzere şirket yönetimine yetki vermiştir. Söz konusu yetki döner kanatlı hava araçları, farklı sınıflardaki helikopter üretimi, helikopter aksam ve ekipmanları üretimi alanında faaliyet gösteren küresel şirketlerin yukarıda belirtilen hedefler doğrultusunda incelenmesi, değerlendirilmesi, işbirliği yöntemlerinin belirlenmesi konularını içermektedir. Konu hakkındaki gelişmelerin duyurulmasına devam edilecektir. Yatırımcılarımızın ve kamuoyunun bilgisine sunarız demişler. Pasifik Teknoloji A Ş'nin bu haberi bugün saat on yirmi yedide paylaşıldı. Bir haberde Sanica Isı'nın arkadaşlar bir özel durum açıklaması var. Irak, Duhok üst yapı boru ürünlerinin satışına ilişkin sözleşme imzalanması. Açıklamada şöyle: Irak, Duhok'ta gerçekleştirilecek proje kapsamında şirketimiz ile Irak'ta yerleşik müşterimiz arasında altı milyon A B D doları tutarında üst yapı boru ürünlerinin satışı ile ilgili olarak sözleşme imzalanmış arkadaşlar. altı milyon dolar sözleşme imzalanmış. Bir diğer haber arkadaşlar, Desa Deri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili hak kullanım başlangıç tarihi açıklandı. Tarihte şöyle: bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi yarın arkadaşlar. Yani on beş Ocak iki bin yirmi beşte başlıyor. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde yüzdü. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da iki yüz kırk beş milyon T L.
Yani mevcut sermayesi iki yüz kırk beş milyondan dört yüz doksan milyona çıkacak. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi de yarın arkadaşlar. Şirket S P K'ya iki Ağustos'ta başvurmuştu. S P K bu başvurusunu dokuz Ocak'ta onayladı ve hesapla ve payların hesaplara yatacağı tarihte on yedi Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar. Bu haber Desadeli Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bugün saat on bir yirmi birde paylaşılan haberi. Bir de Asya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin gayrimenkul yatırım ortaklarına ilişkin iki bin yirmi dört yılı alım satım ve kiralama rakamları bildirimi diye bir özel durum açıklaması var. Burada iki bin yirmi dört yılı içerisinde kamuya açıklanan son finansal tablolarımızda yer alan aktif toplamının yüzde ikisini geçmeyen alış satış işlemimiz bulunmamaktadır denilmiş. Kiralama gelirimiz ise K D V hariç toplam kırk iki milyon altı yüz elli dört bin yedi yüz seksen dört T L'dir. Kamuoyuna saygıyla arz ederiz demişler arkadaşlar. Asya Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin özel durum açıklaması bugün saat on bir sıfır altıda paylaşıldı. Şirketlere ait gündemdeki haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.